Evet arkadaşlar, bugün meslekler konumuzdan ben mesleklerden e, çocuk doktorunu seçtim ve size bunu anlatacağım. Hadi bakalım sorun, soru kalıbımızın içinde ne varmış? Çocuk doktoru çocukların sağlıklı büyümesini ve gelişmesini takip eder. Gerektiğinde kan alır, boy ölçer, kiloya bakar ve çocukların sağlıklı kalmasını sağlar. Evet. Şimdi size biraz çocuk doktorundan bahsedeyim. Çocuk doktorları bebekler, çocuklar ve genç yetişkinlerin sağlık sorunlarına odaklanan tıp uzmanlarıdır. Çocuk doktorları çocukların fiziksel, zihinsel ve duygusal sağlığını inceleyerek teşhis koyarlar ve tedavi etmek için gerekli olan ilaçları ve diğer tedavi yöntemlerini reçete ederler. Doktor budur. Ve size neden çocuk doktoru olduğumu anlatayım şimdi. Ben çocukları çok severim ve çocukların sağlıklı kalmasını, sağlıklı büyümesini ve gelişmesini istediğim için bu mesleği seçtim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.